Değerli Transfer Plus izleyicileri, ekranlarımıza hoş geldiniz. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikte Fenerbahçe gündemini konuşacağız ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Kimilerinin hoşuna, kimilerinin zoruna, değil mi?
Evet, kimilerinin hoşuna, kimilerinin zoruna gidiyorum. Fenerbahçe'de gündem yoğun. Gelen transferler var. Dinamo Kiev karşısında kaybettikten sonra aslında biraz daha hangi bölgede takviyelere ihtiyacı olduğunu aslında görmüş olmaları gerekiyor. Şu anda da forvet hattında taraftarların bir transfer bekleyişi var. Sen neler söylersin? Sence Fenerbahçe'nin forveti kim olmalı?
Şimdi Ceren, çok net bir şey söyleyeyim. Ali Koç, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç ateşle oynuyor. Bombanın pimini çekmiş. Bir çocuk düşünelim. Bombanın pimini çekmiş kucağında. Bu nedir diye bakıyor, oynuyor. Koca sezonu kendisi için de taraftar için de ızdıraba çevirmek için sanki özel gayret sarf ediyor. İnanamıyorum gerçekten, bir kulüp başkanı 60'a yakın transfer yapmış. 3-4 senede belki daha fazla. Bir tane golcü alamamış. Bir tane golcü alamamış. Kemal Ademi, Frey, Allahyar, Berisha, Valencia, Samatta, say Allah say yani. Ya bir tane golcü alınmaz mı? Yani hakikaten taraftar çok isyan ediyor ya, bazen hak vermiyorum onlara ama bu konuda yerden göğe kadar haklılar. 4 yılda bir tane Gomez, bir tane Abubakar, bir tane eski Gomis, ya bir tane sakat Van Persie bulsan, geçen seneki Batshuayi'yi alsan Beşiktaş'ta o beğenir mi ya? 2-3 tane şampiyonluk yaşardın ya. Ben genelde golcünün kıymetini anlamayıp futbolu işte stoperle sağ bekle onların da kalitesi çok yüksek olması gerektiğini düşünen ya da atanla tutan iyi olsun diyen böyle ezber konuşanlara karşı atasözlerini değiştiriyorum. 3 tanesi yeterli diyordum işte.
Bir gol bin ayıp örter. Pantolonu gösteren ütüdür, takımı gösteren golcüdür. Stoperi olmayan bir gün ağlar, golcüsü olmayan her gün ağlar. Bu üç tane yeter diyordum. Anladım ki Ali Bey'e yetmiyor. Onun için artık hani ev alma komşu al derler ya, ben de ev alma golcü al diyorum.
<chuckles>
Sayın Ali Koç'a. Nasıl anlatabiliriz bilmiyorum ki, oturup konuşsak mesela, oturup takımı izleyince yanında da birileri var mutlaka.
Hı hı. Evet.
Ya yanında bir kişi mi ya başkan bize golcü lazım? Ya da başkan kendi demiyor mu ya bu takım pozisyon buluyor. Rakip sahada baskı kuruyor. Buna golcü lazım demiyor mu? Dediği halde hani parası yok diyemezsin. İki transferden 25 milyon euro yakın para aldı.
Evet.
Yani bu kadar gerçek ortadayken Ali Koç başka bir kulübün başkanı olsa tamam dedim ki Fenerbahçe sabote ediyor. Ya burada kendi 35 bin kişi kombine almış. Seni yarın stada sokmazlar ya, maç izlemeye gidemez. Tepkilerden maç izlemeye gidemez.
Hımm.
Bu öyle havaalanında megafonu alıp ortak kolay konuları konuşmaya benzemez. Orada zaten nasıl olsa bir düşman yaratmışsın, rakip demişsin falan, neyse konuşsun ama bu taraftar bu kadar şampiyonluk beklemiş. Senin 4 yılın geride kalmış. Sen bu sene kalkıp golcü yok diye İstanbul'da iki beraberlik aldığın zaman
Hı hı.
kimse dinlemez seni sevgili başkan. Ya dünyada golcün bitti. Şu kadar adam aldın. Mesela Crespo'yla Zayt diye bir adamın vardı ortada. Yanlarında bir de giden neydi? Neyse İrfan Can var. Mert Hakan var. Bir de Gustavo vardı. Sen daha ne diye buraya 3 tane adam alıyorsun?
Hı hı.
<coughs> Hani sana kim dedi ki bizim burası eksik? Ya sana o eksik diyeni hocaysa geri gönder. Zayt'sa Crespo'yu Süper Lig ayarında beğenmiyorsa, oraya daha kaliteli adam diyorsa onu zaten geri gönder.
Hı hı.
O adam seni batırır. Hocaysa eğer. Çevrende biri söylüyorsa çevrenden uzaklaştır kardeşim. Sana savunmaya stoper lazım diyen kim? Kim mide gidince bunun adı çok kötü ya.
Orada bir
Kim kim diyoruz, bir kime gidiyor, bir diyen kim diyoruz. Yani giden adamın yerini doldur kardeşim.
Evet.
Giden adamın yerini doldur eyvallah. Senin onun dışında savunma takviyesinde ne işin var? Sen Kanada 20 tane adam aldın. Valencia'lar, Samatta'lar, Pelkas'lar, şunlar bunlar, Ferdi Kadıoğulları hepsini aldın, aldın, aldın.
Hı hı.
Hala kanat oyuncusu Bruma'yı niye alıyorsun? Emre Mor'u niye alıyorsun? Ne yapacak bunlardan? Kuş mu tutacaklar ağızlarını? Nerede ne yapmışlar?
Bunlara enerji harcıyorsun arkadaş. Bu nasıl bir mantık ya? Ve sen bu kadar adam alırken dediğim gibi orta sahan <coughs> kaliteli oyunculardan kurulmuşken, yedeklerin bile kaliteliyken orta sahaya adam alıyorsun. Savunmanda bir sıkıntı yokken savunmacı arıyorsun. Kanatlarında yeteri kadar alternatifli oyuncun varken yerli yabancı kanat oyuncusu alıyorsun Bruma ile Emre Mor'u. Ya Allah aşkına bu takıma golcü lazım oldu senin hiç aklına gelmiyor mu ya? Bu nasıl bir başkanlık? Bu nasıl bir futbol mantığı? Şimdi konuşur mesela der ki Turgay Demir oradan sallıyor da biz sanki o kadar düşünmüyoruz. Ya düşünmüyorsun ki manzara böyle. 4 yıldır bir insan ya da düşüne düşüne bunları buluyorsan başkan sen hiç düşünme ya. Sen düşünme o zaman, bırak. Başkaları düşünsün ya. King diye bir 10 numara aldın. 10 takım olsa birinde oynatma. Öyle bir 10 numara kullanacaksan arkasında Alex'in olması lazım. O 10 numara önünde adamları dövecek. Alex arkadan gelip gol atacak. Senin takım kurgun da doğru değil yani. Senin kafandaki 4 yıldır ortaya koyduğun manzara da güzel bir manzara değil. Alınmış alınmıştır diye alıyorsun. Yıllar önce bir Zeki Metin oyunda vardı. Bizim operatör Akif Bey gibi diyor. Böbrek diye açar, apandis diye açar, böbrekse alınmış alınmıştır der, alır der. Ali Koç'un transferi de operatör Akif Bey gibi yani. Apandis diye açıyor, böbrek bakıyor. Alınmış alınmış, alıp gidiyor yani. Şimdi Fenerbahçe kanı alıyor ya. Dinamo Kiev eğlendi. Dinamo Kiev'e adamlar sahadayken ülkeden ayrılmış olanlar ayrı ama çoğunun aklı fikri evdeki eşlerinde, akrabalarında, ülkelerinde acaba bu gece bir şey olacak mı? Acaba tekrar Rusya bombalayacak mı? Acaba bir arkadaşımı kaybedeceğiz. Böyle bir takım eğlendin ya. Hani yabancısı yokmuş. Bazı oyuncuları kaçmış. İşin o tarafına hiç girmiyorum bile ya. Aklı fikri savaşta olan, bombalar arası antrenman yapan bir takıma eğlendin Ali Koç. Ne anlatıyorsun sen ya? Senin bir tane golcün olsa maçın ilk yarısı 5-0 biter ya. Daha orada 3-0'la gelir. Bir tane golcün olsa. Şu Galatasaray'ın aldığı Seferovic'i, Beşiktaş'ın aldığı Weghorst'u alsan daha Kiev'den buraya, Polonya'dan buraya sonra diyecekler ki maçın nerede olduğunu bilmiyorum. Polonya'dan buraya 3-0'la gelirdin ya. Sen bunu nasıl göremiyorsun? Serdar Dursun'u golcü mü zannediyorsun? Serdar Dursun zor zamanda evdeki asıl makine bozulduğunda, asıl elektrik süpürgesi bozulduğunda idareten pratik süpürgeler var dedi. İşi kurtaracak ama bunu bir gün kurtarır.
Hı hı.
2 gün kurtarır. Senin sezon boyu taşıyamaz. Öyle bir çapı yok adam.
Ya neyse bana ne, Ali Koç başına bela alıyorsa alsın bela. Bütün sezon boyunca uğraşsın taraftarlar, ne diyeyim yani. Bu kadar dert anlatıyoruz. İnsan bir demez mi ya bu dünyada bu kadar adam alacağım, bir Suarez alsan bitti ya.
Hı hı.
Otururdun tribünde çoluğunla çocuğunla keyfine bakardın. Adamın attığı gollerinin çetelesini tutardın ya. Şöyle bacak bacak üstüne atar maç izlerdin. Bu kadar harcadığın para, param yok falan işte Suarez şu kadar pahalı falan. Ya hadi oradan kimse kimseyi kandırmasın. Şu ana kadar aldığın oyuncuların hepsine verdiğin paraları, yıllık harcamaları, bonservisleri, kiralama bedellerini koy. 10 tane Suarez alırsın ya.
Hı.
Yani senin önceliklerin farklı, senin önceliklerin yanlış, senin önceliklerin futbol önceliği değil. Başka bir öncelik bu ya. Basketbol takımına bakıp futbola mı transfer yapıyorlar? Hakikaten aklım allak bullak ya. Çünkü böyle mentalitler birikime sahip. Koskoca bir görkemli bir aile mensubu. İşte eğitimi şusu hepsi. Yıllardır futbolun içinde. Nereden baksan 20 yıldır Fenerbahçe yönetici şu bu durumunda. Bir insan bir takıma golcü lazım olduğunu nasıl anlar ya? Yani nasıl anlamaz ya? Demek ki Ali Koç başka bir futbol seviyor. Ama söyleyeyim, Fenerbahçe golcü alamazsa,
Hı hı.
Fenerbahçe golcü alamazsa Fenerbahçe'den hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz, kendini kandırsın. Fener'i Galatasaray'ı yendik diye hay huy yaparsın bir hafta. Onu yaptık, bunu yaptık, kendini kandırırsın. Koca sezon heba olur. Bunu da çok net olarak söylemiş olayım.
Peki, o zaman biraz böyle, ortam gerilmişken istersen yavaş yavaş yayının sonuna da gelelim abi. İçindeki her şeyi söylediğine göre.
Gelin. Değil mi? Rahatladım diyorsun.
Transfer.
Şimdi Ali Koç düşünsün. Ben rahatladım.
<chuckles> Evet. Ben çok teşekkür ederim bugün benimle birlikte yayın yaptığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sana Ceren.
Ben de çok teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmasınlar. Transfer Plus ekranlarında olacağız. Hoşça kalın.